Arkadaşlar bakar mısınız? Bizimki çok iyi oldu.
Evet, benimki de çok güzel oldu.
Ben elime alacağım en sonunda yeminle.
Evet, al al, elini al, yere koyabilirsiniz.
Elif bir durur musun?
O arkadaşlar.
Elif, Elif bırak. Bir şey kalmadı.
Arkadaşlar bakın. Benimki oldu. Şimdi siz birazdan ben ele geçeceğim şimdi.
Arkadaşlar bizimki çok iyi oldu.
Oh!
Biz elimizde de
Bu diyor. Oh arkadaşlar elime yapışıyor. Ben sonra kıvamlaştırırım onu.
elimizde kıvamlaştırıyoruz.
Şimdi.
Bizim
Ama benimki bildiğin oldu.
daha koyu oldu.
Oha! Oha!
Olmadı gibi.
Al şuradan biraz.
Cansu.
Ben bir yardım edeyim de.
İçinde karıştıralım mı?
Ver.
Burada oldu.
Nazlı bak bunları alın. Bakın benimki de hiç kalmadı.
Elle girelim ama kabın içinde.
Böyle benimki biraz oldu ama şu an tüm malzemeleri alacağım.
Kabın elimde şey oldu. Biraz da ben karıştırayım.
Hayatımda ilk defa yaptım bu arada.
Sarı, pembe, mavi.
Ben de.
Sarı mı? Yeşil benimki.
Yeşil. Çok katı oluyor. Bu kadar daha karıştırmayalım.
Birazcık
Elimizle girelim ama şeyin içinde, kabın içinde.
bence şey bence şey
Kabın içinde girelim. Toplayalım biraz.
çok mu boraks koydunuz?
Biz ben koydum. Tamam.
Bir şey olmaz. Boraks biraz katı yapıyor galiba.
Evet.
Bir şey olmaz.
Ama ne olacak ya?
Biz bak diğerinde koyduk çünkü bize fazla diyorlardı.
Boş verin. Arkadaşlar biraz boraks koymuşlar ama ondan da bir şey olmaz. İlk deneyimleri, benim ilk deneyimim mesela.
Bizim de biraz fazla olmuştu.
Benim
Çok karıştırın bakın. O kenarındaki şeyleri alın. Benimki oldu da. Benimki ama birazcık daha karıştırmam lazım. Şöyle.
Benimki birbirlerine bile girmiyor.
Arkadaşlar bizimki
Bizimki de öyle. Cansu'nunki çok iyi oldu. Bakabilir miyim? Bakayım. <gasps> Çok iyi.
Tam kıvamında şey koydum.
Biraz bana bize.
Çünkü siz bunu bayağı abarttınız. Hem de boraksı biraz abarttınız. Ya bunu hani bayağı koydunuz. Bundan az, ben az koydum.
Biraz daha koydum.
Ben az koyduğum için oldu. Hem pozitif hem oldu.
Siz de biraz fazla koydunuz. Nazlı bayağı koyduğu için. Ben de Elif koydu. Hayır. Şey tıraş köpüğünü. Sen fazla koydun.
Ben
Biraz da Elif sıkınca daha fazlalaştı. Elif az koydu işte böyle.
evet.
Tıraş köpüğü.
Sare böyle dur dedim.
Ama neyse bir şey olmaz.
Çok fazla olmuş. Neyse eline kıvam oluyor.
Biraz Elif
Gösterin.
bir şey olmaz.
Benimki de biraz olmadı, açılmıyor çünkü ama biraz şey,
Bizimkinden iyi.
biraz daha oynarsa tam açılır. <laughs> Bakayım ben. Sen de ver de yapayım ben.
Arkadaşlar Cansu'nunki aşırı güzel olmuş.
Ben yapayım mı? Sizinkini.
Yok.
Bakın kenarını hiç bırakmayın malzeme. Bakın benimkine.
Aa, olmuş sanki.
Çünkü daha iyi oluyor. Tutkal falan da oluyor ya.
Cansu burada küçük parçalar oluyor şu an.
Kenarını bakın.
Küçük parçalar. Cansu alır mısın?
Anlatabiliyor muyum? Kenarından Elif koy onu.
Birleşmiyor. Ya. O küçük parçalar birleşiyor. Elif biraz dokunmak. Şurada az bir şey kalmış.
Evet arkadaşlar, bu benimki.
Bu da bizimki arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bizimki.
Ben de ekşiyim ama.
Cansu bizimki tutmuş ama çok fazla kopuyor.
Bizim de benim de kopuyor.
Ben seninki daha, hayır bizimki daha çok kopuyor. Bizimki de baksana kopunca birleşmiyor.
Osuruyor.
Evet.
Benim kopucu bir
Arkadaşlar birazcık bizimki değişik oldu. Arkadaşlar
Çünkü tıraş köpüğünü abarttılar.
ya. Ya hayır. Bizimki olmadı.